Evet arkadaşlar evet, bugün sizlerle beraber 10.000 kere Allahu Ekber diyeceğim. Sizlerle beraber deneyeceğim de Allahu Ekber diyeceğim. Bayağı bir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Belarus, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahü Ekber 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 Allahü

Аа. Кюзело. Аллаһекләр, Allahuekber Allahuekber oh, Allahuekber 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 Allahuekber

Allahuekber Allahuekber İnşallah yotta ona çıkarım. Ne tezdir başladı. Allahuekber Allah'a bekler, Allah'a bekler, Allah'a bekler, Allah'a bekler, Allah'a bekler, Konuşamıyorum ya, Allah'a bekler, Allah'a bekler, Allah'a bekler, Allah'a bekler, Allah'a bekler, Allah'a bekler. Allah bekler, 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 Allah bekler. 400 oldu şu an 5000 veya 1000 lira bitirdim. Allah bekler, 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 Allah bekler,

Allahu ekber dedim ya. Töbet töbe. Allahu ekber. Allahu ekber. ekber. Allahu ay. Koşmaktan ekber. Allahu Bekir Allahu ekber. Allahu ekber. ekber. Allahu Bekir Allahu Bekir Allahu ekber. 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 Allah

Allah'ik ber Allah'ik ber Allah'ik отправ... ber Yarısına kadar geldik yani 1 değil de bin yapacağım. Allah'ik ber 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 Allah Allahuekber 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 Allahuekber

Allah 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 Allah

tralala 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 vektralar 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 vektoral vektoral vektoralar vektoralık vektoral vektoral vektoralar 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 alavet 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 Bil yaptım lan. Bil yaptım. Nasıl dedim. Aa, bitti sonunda. Hmm.